Karar verirken her şeyi hesaplarım. Alacağım riski, kazanabileceğim parayı. Olacakları öngörmeye çalışır, analiz eder, stratejimi oluştururum. Ve kararımı verdiğimde aklımla hareket ederim. Kalbimle değil. Ben bir trader'ım. Kontrol hep bende olmalı. Kazandığımda harika hissederim. Kaybettiğimde hatalarımdan ders çıkarır, yeniden başlarım. Her deneyim beni daha iyi yapar. Bu yüzden Forex'i seviyorum.